Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre'ye hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün piyasalar yatay seyretti. Daha doğrusu sabah biraz altcoin tarafında düşüş vardı ama ondan sonra bir toparlanma oldu. Hani yatay seyretti diyebiliriz. Hazır piyasada öyle aman aman bir hareket yokken bugün altcoin'lerden konuşalım sadece istedim. Daha doğrusu aramıza bir sürü yeni yatırımcı arkadaş katılmış durumda. Kanal biliyorsunuz son iki günde dört beş bin kişi falan büyüdü. Twitter'dan bir sürü takipçi geliyor. Öncelikle ilgileriniz ve desteğiniz için çok teşekkür ederim. Hani burada paylaştığım bilgileri faydalı bulmanız ve beni takip ediyor olmanız beni gerçekten mutlu ediyor. Ama gel gelelim ki öyle bir piyasaya geldiniz ki hani inanılmaz karanlık sular, vahşi batı gibi regülasyonsuz, ondan sonra neyin ne olacağı belli olmayan ve inanılmaz spekülatif bir piyasadasınız. Hani özellikle altcoin'ler için bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. O yüzden bugün bir altcoin'leri enine boyuna konuşalım. Neyin ne olduğunu bilerek girin. Bir de üstüne Bitcoin dominanstan bahsedelim. Çünkü bu da önemli bir metrik olmuş durumda. Özellikle bizim piyasada pek çok analist, işte fenomen bunu çok dillendiriyor. Orada da bir takım yanlış bilinen şeyler var. Bir de bunu düzeltelim isterseniz. Şimdi başlamadan önce bugünkü videomun bir sponsoru var arkadaşlar. Invictus Capital. Invictus Capital bir e, kripto para fon yönetim firması. Yaklaşık üç senedir falan da e, benim kanalımda düzenli olarak sponsorluk talebiyle geliyorlar. E, ben de kullanıyorum ürünlerini. Bugüne kadar kimseyi üzmediler. Son derece başarılı Kanadalı bir e, yatırım firması. Şimdi bu adamların e, piyasaya yeni giren insanlar için e, C on, C on adında çok güzel bir e, ürünü var. Bunun yaptığı şey de market cap'te işte piyasa değerine göre sıralamadaki ilk on coin'den bir sepet yapıyorlar ve bu sepeti işletiyorlar C on adı altında. Ama tabii sadece yaptıkları şey ilk on coin'i alıp beklemek değil. Orada işte düşenleri şey diyorlar, satıyorlar, çok yükselen olursa take profit yapıyorlar, kar alıyorlar falan. Hani aktif bir fon yönetimi var. Daha da önemlisi bu fonda toplanan paranın büyük bir kısmı, yarısından fazlası cash olarak hedge ediliyor. Hedge etmek ne demek? Hani olur da kripto piyasası çökecek olursa e, tersine pozisyon almak demek. Hani orada zararları minimize etmek için tam tersi hareket edecek bir başka varlıkta değerlendirmek demek. Hani böyle bir de dengeli bir mekanizması olduğu için düşüşlerden zarar görmüyorsunuz. Yükselişlerden de hani coin kadar yükselmese bile daha istikrarlı bir kazançla kendinizi altcoin piyasasına sokmuş oluyorsunuz. Ee, yeni yatırımcıların bence mutlaka incelemesi gereken bir ürün. Çok kafanızı rahat ederek altcoin'lere girmenizi sağlar. Detaylarını video açıklamasında ilk linke bırakıyorum. Ee, sitenin Türkçesi var ama bir de bu adamların Türkçe Telegram grubu var. Oradan da aklınıza takılan her şeyi yetkililere sorabilirsiniz. Onun linki de video açıklamasında var. Bu arada C on fonunda bir kampanya var. Ee, bu ay içinde, yani önümüz, tam tarihi hatırlamıyorum, onu da şimdi video açıklamasına yazayım, yalancı olmayayım. Ee, yani önümüzdeki günler içerisinde bu fona yatırım yapacak olan şanslı bir arkadaşa Tam bin dolarlık bu fondan hediye edecekler. Yani yüz dolarlık mı yatırım yaptınız? Şansınız yaver giderse belki bir de bin dolarlık fondan sahip olabilirsiniz. bin yüz dolarlık bir yatırımınız olur. Şimdi gelelim altcoin'lere. Bugün aslında fena haberler yoktu piyasalarda. Ee, işte biliyorsunuz Biden artık şey, e, neredeyse resmileşti. Ee, Amerika'nın bir sonraki başkanı olacak. Trump orada arıza çıkarabilir diyorduk. İşte seçim belirsizliği süresince e, o yüzden işlem açmaya ben karşıydım. Ama bu da iyi olmuş oldu. Ee, yani on bin dolarlardayken Bitcoin seçim belirsizliği varken ortada net bir trend görünmeden piyasaya girmek risk olurdu. Ama işte on iki on üç bin dolarlardan sonra trend belli olduktan sonra girdik ve mükafatımızı da aldık. Ha on binden girseydik daha karlı olurdu. Ama hani e, yani kumar gibi bu iş. E, rulette kırmızıya basarsan kazanma şansın yüzde elliye yakın. Gidip bir rakama basarsan yani yüzde bire yakın gibi düşünebilirsiniz. O yüzden hani iyi bir yatırımcı olmak istiyorsanız aslında öyle her şeyde balıklama atlamamak lazım. E, gözünüze doğru bir trend gördükten sonra, trendin netleştiğini anladıktan sonra yatırım yapmak lazım. Hani daha doğrusu benim yatırım tarzım böyle. Ben çok e, risk iştahı açık olan bir adam değilim. Onu da geçtim. Hani bu kanal yüzünden de açıkçası e, tartarak söylemeye başladım söylediklerimi. Çünkü bu kanalı ilk açtığım zaman ben acayip heyecanlıydım. Zaten kripto para piyasaları da çok heyecanlıydı. Onunla beraber işte e, her şey yükseliyordu. Biz de o gazla hani bunların geleceği var, bakın şu an devletler yasaklamaya çalışıyor ama elinde sonunda kabul edecekler. Bu işlerde keramet var, bu işlerin geleceği var falan diyorduk. Ama şeyi hiç hesaba katmıyordum yani. Hani insanların yatırım e, terminolojisine, işte yatırım düsturuna aşina olmadığını hiç hesaba katmıyordum. Kimsenin gidip Bitcoin'i zirvesinden alacağını ya da altcoin'leri böyle e, sepet yapmadan full bir altcoin'e gireceğini falan akıl edemedim. Orada o yüzden çok canı yanan oldu. Hani yatırımcılık oynamayı bilmeden kripto para piyasası gibi çok riskli bir piyasaya girenler çok şey para kaybettiler. O yüzden bugün kanalda yani o günden bugüne e, çok büyüdüğü için biraz daha ben hani risk iştahımı azaltmış durumdayım. E, çünkü hani şey <laughs> insanlar hani şey derler ya e, imam osurunca cemaat hani pff, hani <laughs> o yüzden şey biraz daha temkinli yaklaşıyorum. Neyse, altcoin'ler. Şimdi altcoin kelimesi aslında Bitcoin alternatifinden geliyor. Ee, zamanında işte Bitcoin'in şeyi modeli tutunca bir sürü insan biz de buna benzer mekanizmalarla kendi coin'lerimizi oluşturalım diye ortaya çıktılar. Başta ilk çıkan legacy altcoin'ler işte Bitcoin'in kopyası gibiydi. Bitcoin'de madencilerin anlaşamamasıyla forklar oluştu. İşte Bitcoin Cash'ler, ondan sonra Bitcoin A B C'ler vesaire. Satoshi Vision diye bir şey fork çıktı falan. O iş karıştı gitti. Bir de yine Bitcoin gibi iş ispatına dayalı, işte arzı belli bir matematiksel formülle madencilikten çıkan Litecoin gibi, Dash gibi, ondan sonra Dogecoin gibi işi geyiğe vuranlar bir sürü coin çıktı. Ondan sonra ama e, Bitcoin'in işte iş ispatı, Proof of Work mekanizması son derece güvenli. Ortada bir aracı olmadan, merkezi olmadan insanların güvenle bir şeyler transfer etmesini sağlıyor. Ama tabii e, aynı zamanda çok da yavaş bir database. E, Yani bugünkü modern bankacılık kullanım alanlarında e, ölçeklenme sıkıntısı yaratacak şeyleri vardı. Teknik e, altyapı sıkıntıları vardı. Mesela bugün bile e, Bitcoin'de saniyede beş bilemediniz altı işlem aynı anda zincire yazılabiliyor ki bu çok düşük bir rakam yani. Bir Visa'ya ya da Mastercard'a bakıyorsun, saniyede altmış bin işleme kadar e, sistemleri, hani ödemeleri gerçekleştirebiliyor. Bu boşluktan istifade bir sürü insan işte Bitcoin'den daha mantıklı şifreleme mekanizmaları olan, daha hızlı doğrulama ve işte e, mutabakat şeyleri, sistemleri olan, işte proof of work gibi enerji e, düşmanı, çok enerji tüketen şeyler yerine e, farklı konsensüs mekanizmaları olan e, çeşitli algoritmalar düşündüler ve bunları piyasaya sundular. Tabii bunlar ilk defa karşımıza çıkınca bir sürü insanın aklında şey sor, e, ne de fikri oluştu. Hani bunlar acaba Bitcoin'i yerinden edebilir mi? Çünkü teknolojisi Bitcoin'den daha hızlı, Bitcoin'den daha verimli, ne bileyim işte daha lightweight, daha hafif, ondan sonra daha çok kullanım alanı var falan. E, böyle bir e, kafa vardı. O yüzden işte bu değişik teknolojilerde, altcoin borsalarında insanlar bunların işte e, tutacağına e, güvenerek yatırım yapıyorlardı. Öyle bir altcoin rallisine gelmiştik iki bin on yedide. Ama burada şöyle bir şey de oldu. Şimdi merkeziyetsiz, daha ortada hiçbir kanunun olmadığı, hiçbir şekilde lisans almadan bir borsada listelenip alıp satabildiğin, kendi paranı yaratabildiğin bir ortam oluştu. E tabi bu da bir sürü dolandırıcının, scammer'ın ondan sonra sistemi suistimal etmesine olanak tanıdı. Burada hakikaten e, üniversitelerin, vakıfların, işte kriptoloji uzmanlarının oturup Bitcoin'den daha iyi bir e, algoritma geliştirebilir miyiz diye oluşturduğu coinlerin yanı sıra bir de tamamen goy goy, hakikaten böyle aman aman bir teknoloji geliştiriyormuş gibi e, işte, işte cafcaflı web siteleri, ondan sonra white paper'lar yazarak e, insanları kandıran bir sürü coin çıktı. Hatta dürüst olmak gerekirse bugün piyasada yedi sekiz bin tane altcoin varsa bunların yüzde doksan dokuzu çok net bir şekilde e, sadece kurucularını, yaratıcılarını zengin etmek için oluşturulmuş Ponziler. Ponzi de denmez de yani tezgahlar. Neden tezgah diyorum? Şimdi işin içinde de olduğum için üç senedir yani neyin ne olduğunu üç aşağı beş yukarı içeriden görüyorum. Hani çok pis işler dönüyor. Yani bir kere mesela borsalar zaten çok şeyler, affedersiniz kalleşler. Böyle dünyanın en büyük borsası globalde şöyle böyle deyip güveniyoruz, işlem yapıyoruz. Aslında büyük bir nimet, kullanıyoruz da ama bir yandan bu borsaların inside trading masaları var. Adamlar ellerindeki veriyi kullanarak biz nereden satın alıyoruz, neyi satıyoruz, neyi tutuyoruz, bu datayı okuyarak bize karşı trade açıyorlar mesela. Yani işte bir coin'de çok tutan varsa şunların eline verelim, biz kâr edelim, ondan sonra onlar sattı mı geri alırız falan gibi operasyonlar dönüyor. Daha da kötüsünü söyleyeyim.
Yani işte altcoin'lerin kendisi. İşte üç tane çocuk yazılım yazmayı bilen oturuyorlar. İşte Holochain diye bir şey uyduruyorlar. Ondan sonra işte gidiyorlar böyle eşten dosttan para topluyorlar. Böyle bir web sitesinden işte ilk kekoları, sazanları topluyorlar. O I C O'da gelen paralarla sonra o parayı şeylere, influencerlara, işte takipçisi çok olan insanlara dağıtıyorlar. Sen bunu herkese tanıt, büyüt falan diye. Onlar kendi cebini düşündüğü için tanıtıyor bilmem ne falan. Böyle hızlı bir şekilde ondan sonra o coin'i borsalarda, borsalara para yedirerek listeletiyorlar falan. Ortaya bir varlık oluşmuş oluyor. Ama tamamen arkası boş ve spekülatif bir varlık oluşmuş oluyor. Şimdi piyasaya yeni gelen adam da şimdi teknolojiden anlamayabilir, yatırımdan anlamayabilir. Bizim ülkemizde ne yazık ki mesela İngilizce okur yazarlık çok düşük. O yüzden kimse açıp da white paper'ları okumuyor. Yani bırak İngilizce okur yazarlığı, e, okur yazarlık düşük yani. İnsanlar bir şey okumuyorlar. Ondan sonra işte kulaktan dolma bilgilerle bu işte takip ettikleri insanlara güvenerek ondan sonra bunda bir gelecek olduğunu zannedip o coinleri alıyorlar ve tutuyorlar. Zaten sıkıntı orada kaynaklanıyor yani. Arkasında hiçbir teknoloji geliştirilmeyen, işte ondan sonra doğru düzgün bir kod altyapısı olmayan, ekibinde doğru düzgün credible insanlar olmayan, tamamen böyle reklam kampanyalarıyla büyümüş, şişirilmiş tonla coin var piyasada. Şimdi tüm bunları neden anlatıyorum? Hani hiç mi altcoin almayalım yani altcoin'lere girmeyelim mi? Bunları şundan anlatıyorum. Hani bizim iki bin on yedide işin pisliğini, tezgahını görmeden büyük umutlarla hakikaten Bitcoin alternatifi olabilir mi diye girdiğimiz şeylerin çoğunun çöp olduğunu gözümüzle gördük. Hatta aleni bir şekilde biz sizi dolandırdık diye insanlarla dalga geçip ortadan kaybolan tipler oldu. Holochain dedim demin mesela. Onda mesela çok kavga ettik biz bundan bir iki sene önce. Ben bunun scam olduğunu düşündüm, boş olduğunu savundum. Ama tabii buradaki savunucuları artık ne yediriyorlarsa o adamlara beni bir linç girişimine kalkıştılar. Hatta işte çok fena bir böyle network marketing bir sürü yatırımcı toplamışlar. Onlar da saldırdılar bana falan. Ama sonra haklı çıktım. Çünkü işte ben kavga ettiğimde Holochain sekiz Satoshi'ye çakılıp kalmıştı. Adamlar da bir dolar olacağını savunuyordu. Bundan bir cacık olmaz dedi. Bugün iki Satoshi mi? bir Satoshi'ye kadar düştü yani. Hani geberdi gitti. Daha da komiğini söyleyeyim size. Bu işte Holochain'in çok akıllı şeyleri, kurucuları bilmem ne yazılımdan, kriptolojiden anlayan falan diye pazarlıyorlardı. Abi Holochain'in C E O'su, kurucusu Avrupa'da seks işçisi çıktı. Adam bildiğin şeymiş yani ondan sonra e, eskortmuş ve e, Holochain'den topladığı parayla Avrupa'nın en büyük kerhanesini mi ne açmış yani. Hani <laughs> böyle bir hikayeyi uyduramazsın. E, ve yani böyle şeyler oluyor altcoin piyasalarında. O yüzden zaten altcoin'ler oldu mu söz konusu olan Bunlara hani evladiyelik yatırım gibi bakmamanızı öneririm. Ee, bunlar çok sığ piyasalar olduğu için çok sert hareketlere gebe olabiliyorlar. İşte bakın mesela Ripple, e, onun yanında Stellar Lumen. Bunlar zaten kardeş coinler. İkisi de aynı ekipten, aynı teknolojiden türetilmiş. Biri biraz daha kapalı bir ekosistem bankalar için, diğeri daha açık, açık kaynak kodlu. Ama ikisi de affedersiniz aynı bokun laciverti. Ee, işte bakın bunlarda bir goy goy yapılıyor bu an. Ee, bu aralar airdrop gelecek, yok işte fiyatını şişe edeceğiz. Ondan sonra biz kendimiz satın alarak yükselteceğiz falan. E tabi piyasaya yeni gelen adam da bakıyor. İlk üç tane coin'den biri. Ondan sonra bir sürü şeyi var. Ondan sonra hacmi var. İyi, bu da bir de yükseliyor. Ben alayım diyor. Falan böyle spekülatif artışlar oluyor. Burada altcoin yatırımında ya böyle bu işleri hakikaten bilen ve takip eden bir fon yöneticisiyle, fonlar aracılığıyla gireceksiniz, kafanız rahat edecek. Ya da altcoin'lerde işte beni takip ederek ya da başka fenomenleri takip ederek günlük, haftalık, aylık, maksimum üç ya da altı aylık pozisyonlar açarak karı gördükten sonra alıp çıkacaksınız. Yani öyle bir Bitcoin tuttuğumuz gibi, hani Bitcoin'de hodl diyorlar ya, hold edin, saklayın senelerce. Bitcoin senelerce saklamaya çok müsait. Bunun da neden olduğunu hem kitabımda anlattım hem tonla videoda anlattım bu kanalda. Ama mesela altcoin'ler öyle olmadıklarını gösterdiler. Sığ piyasalar oldukları için işte sert yükseliyorlar, düşüyorlar. O sert yükseliş trenini bir yerden yakalayıp işte kar edebilirsen al karını çık cebine. Yani hani altcoin'lerin en mantıklı kullanım alanı bu. Şimdi bir de Bitcoin dominanstan bahsedelim demiştik. Bilmeyenler için dominans nedir? İşte piyasanın bir pazar hacmi var. Şu an beş yüz seksen milyar dolarlardayız. Bunun işte yüzde altmışını Bitcoin oluşturuyor. Yani paranın yüzde altmışı Bitcoin'e dönüyor. Bu da işte Bitcoin'in dominansı olmuş oluyor. Yani işte Bitcoin dominansı yüksekse yani insanlar Bitcoin'e daha çok dönüyorlar. Altcoin yerine Bitcoin alıyorlar anlamına geliyor. Bitcoin dominansı düşmeye başladığında da altcoin almaya başlamış insanlar anlamına geliyor. Buradan sonrasını gelin isterseniz direkt bir dominans grafiği üstünden konuşalım. Şimdi gelelim Bitcoin dominance'a. Ee, yani şimdi bakın günlük grafiği açtım ki hani tüm tabloyu görün. O iki bin on yedi çılgınlığı diyoruz. Hani bugün de zaten hani iki bin on yedi geri döndü, altcoin'ler uçacak kaçacak falan diyorlar. Ama aslında yani uzaktan yakından alakası yok o günlerle bugün olan bitenin. Çünkü bakın yani işte Bitcoin ilk rekora çıktığı zamanlar iki bin on yedi sonları, daha sonrasında gelen altcoin rallisi ile Bitcoin dominans o zamanlar yüzde doksan beşlerdeymiş, yüzde doksan dört nokta yetmişlerdeymiş. Ondan sonra işte bir sürü altcoin çıktı, çoğu dolandırıcı, kimisi düzgün, kimisi değil, borsaların tokenları falan filan derken millet deli gibi bunları ala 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 ala. Bakın yani o sene yüzde otuz beşlere kadar düşmüş dominans. Yani işte Bitcoin'in şeyde pazar payındaki toplam payı üçte bire kadar gerilemiş. Ama ondan sonra tabii işte insanlar bunların ne cacık olduğuna uyandıkça, daha doğrusu bu işte dandik altcoin'lerin kurucuları ya da işte elinde çok yüksek miktarda tutan manipülatörleri ellerindekileri boşaltınca piyasaya yüksek fiyattan. Mesela Litecoin, işte Bitcoin altınsa Litecoin gümüştür diyoruz ama Benim kanalıma da misafir olmuştu Charlie Lee, Litecoin'in kurucusu. Adam mesela çok ünlü bir pokerci aynı zamanda, yani iyi bir kumarbaz. Adam Litecoin'in zirvesini gördü mesela, yani üç yüz dolar mıydı, üç yüz otuz dolar mıydı? Ben buradan elimdekilerin hepsini satıyorum dedi. Sattı. Bir daha da orayı görmedi yani. Hani e, herif milyon dolar milyoneri oldu ve ondan beri de böyle rahat rahat takılıyor. Yani işte bunlar olduğu için ondan sonra gene insanlar Bitcoin'e dönmeye başladı. Bitcoin üç bin dolara düşmüş, altı bine düşmüş, inmiş çıkmış, Facebook Libra'yı icat etmiş, Bitcoin yükselmiş falan derken ama Bitcoin dominans tekrar yüzde yetmişlere gelmişti. Şimdi işte şu son e, birkaç günlük harekette de işte Bitcoin dominans düştü. Altcoin'lerde bir rally oldu. Ama yani büyük tabloda gördüğünüz gibi yani hani böyle altcoin rally dediğiniz böyle olur. Yani Bitcoin'in yüzde on beşten fazla, yüzde otuzlara yakın e, dominance kaybettiği zaman altcoin'lerde ciddi hareket olur. Şu anki ama hani gördüğünüz gibi ne kadarlık bir hareket işte yüzde altmış yediden e, kaça düşmüştü? yüzde altmışa düşmüş. yüzde on yani hani e, ki tekrar toparlamaya başladı. Şimdi grafikte yakınlaşacağım. Hani trendi görün diye saatlik grafiğe döneceğim. Ee, bakın şöyle bir trend çizgisi çizdim. Ee, üç noktayı birleştirdim. İşte ne günden başlamış? Eylül'den bu yana, Eylül ortasından bu yana. Böyle bir trend oluşmuş durumda Dominance'da. Ee, yani işte şu son altcoin yükselişleriyle Ripple airdrop'muş, şuymuş, buymuş. Ee, bu trendi aşağı yönlü kırmışız. Ama şu an gördüğünüz gibi e, bu trende tutunmuş durumda şey. E, ne derler? Dominance. Ee, bakalım bunun altına inecek olursa altcoin'lerde gene yaldır yaldır bir günde yüzde onlar yirmiler görünür. Hatta yani şey keşke iki bin on yedi gibi yani Bitcoin dominance yüzde ellinin altına düşse de e, altcoin'lerden hızlı para kazansak. Ama e, yani şey şu an görünüm sanki tekrar e, trende geri döneceğiz gibi görünüyor. E, bunu da neye dayanarak söylüyorum? E, yani piyasa haberlerine dayanarak söylüyorum. İşte Janet Yellen'in e, Hazine Bakanı olarak seçilmesi yeni Amerikan hükümetinde e, olumlu görülüyor. Ama bu mesela altcoin'lerden çok Bitcoin'e yarayacaktır. Çünkü e, Yellen ne kadar pragmatik bir insan olsa da piyasalar için para pompalamaya devam edecek. Ama e, aynı zamanda da şey e, türev işlemlere, ne bileyim altcoin'lere, yani böyle Amerikan vatandaşlarının zarar göreceği şeylere de karşı bir kadın olacaktır. Hatta bugün de Amerika'da Coinbase, Amerika'nın en büyük borsası, türev işlemlerdeki şeylerini, işte operasyonlarını durdurduğunu açıkladı. E, tabi bu tip şeyler de altcoin'lere zarar verecektir. Bitcoin e, dominansın tekrar yükselmesine sebep olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada şöyle bir şey var. İşte bir sürü fenomen öyle diyor. Ee, yani işte bakın şey e, Dominans düşüyor demek ki altcoinler artacak falan diye yorumluyorlar. Ee, öyle bir şey yok yani. Burada neden sonuç ilişkisini e, doğru kurmak lazım. Altcoin'lere para aktığı için bu grafik aşağı yöne düşüyor. Yani bu aslında sadece e, bir piyasadaki <laughs> pay oranını ölçen bir grafik. Aslında hiçbir kerameti yok. E, yani bu düşecek çıkacak falan, bunun üstünden teknik analiz yapmanın da bir anlamı yok. Bitcoin fiyatları durulduğu zaman, işte yerinde sayarsa, azıcık düşecek olursa falan altcoin'ler canlanıyor. Çünkü işte insanlar Bitcoin'in stabil olduğuna güvenerek altcoin'ler şansını deniyor. Ama Bitcoin çok sert düştüğü zaman ya da çok sert yükseldiği zaman da altcoin'ler zarar görüyor. Tamamen bu dinamikle alakalı. Burada yani neden sonuç ilişkisini buna dayanarak kurmanın da hiçbir anlamı yok. Şimdi bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoyu beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Kanalımı ilk defa görüyorsanız lütfen abone olun. Onun dışında Twitter'dan, Telegram'dan, Facebook'tan e, da beni takip ettiğiniz emin olun. Hepsinin linki yine video açıklamasında var. E, Anlamadığınız, kafanıza takılan bir yer varsa e, yorumlarda bana sorabilirsiniz. E, Vakit buldukça bütün yorumları okuyorum. Cevap verebildiğim her şeye de cevap veriyorum. E, Diyeceklerim bu kadar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.